Merhaba, Kazanım 45 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz A kartezyen B kümesini grafik ile gösteriniz demiş. Güzel bir grafik çizelim. Şöyle iyi mi? Şöyle iyi. Şimdi A kartezyen B'yi bulacağımız için birinci birleşen kimden gelecek? A'dan. O zaman burası A olsun. Burası da B olsun. Tamam. Şimdi A'nın elemanları neler? Eksi 2. Şurası eksi 1. Sonra kim var? 2 var şurada. Şurada da 3'ü yazayım hadi. Tamam. Eksi 1, 0. Şurası eksi 1. Eksi 1 olsun. Sonra 0 tam burada. 1, 2, 3. Şurası 1. Sonra 2. Sonra da 3 burası da olsun. Şimdi A kartezyen B'yi zaten öğrendiniz nasıl bulacağınızı, değil mi? Birinci bileşen A'dan 2 B'de. Mesela şöyle söyleyelim hadi. Eksi 2, eksi 1. Eksi 2, 0. Eksi 2, 1. Eksi 2, 2. Eksi 2, 3. Sonra eksi 1, eksi 1, işte eksi 1, 0 böyle yazacağız. Hadi öncelikle eksi 2, eksi 1. Bak neresi? Aha burası. Tam lan denk getiremedik. Tam şurası. Sonra eksi 2, 0. Bak tam şurası. Eksi 2, 0. Sonra eksi 2, 1. Bakın şurası. Sonra eksi 2, 2. Şurası. Sonra eksi 2, 3. Tam da şurası. Ondan sonra eksi 1'e geçelim. Eksi 1, eksi 1. İşte eksi 1, 0 gibi değil mi? Eksi 1, eksi 1. Bak şurası. Eksi 1, eksi 1. Tam bura. Sonra eksi 1, 0 bura. Sonra eksi 1, 1. Sonra eksi 1, 2 ve eksi 1, 3. Sonra 2'ye geçelim. 2, eksi 1. Bakın 2, eksi 1 burası. Sonra 2, 0 bura. Sonra 2, 1. Bakın şurası. Sonra 2, 2 burası. Ve sonra 2, 3. O da burası. Sonra 3'e geçelim artık. 3 eksi 1, 3, 0 böyle işte 3 eksi 1 şurası. 3, 0 burası. Sonra 3, 1. Sonra 3, 2. Ve en son en sevdiğim kısım 3, 3 bitti. Ha, bu kadar. Tamam. İşte bu gördüğünüz ne? A kartezyen B'nin grafiğidir. Şimdi de A kareyi çizelim B seçeneğinde. Bak A kare ne demek biliyor musun? Öncelikle onu görelim. A kartezyen A demektir. A kartezyen. Bak bunu çarpma işlemi gibi düşün. A ile A'yı çarparsa ne bulursun? A kare bulursun. Tamam mı? Bunu da şöyle biraz buraya sıkışacak mı acaba? Şöyle yapalım. <clears throat> Burası A. Şöyle birazcık daha uzattık mı? Şurası da B. Şimdi A'nın elemanları neler? Eksi 2, eksi 1. Şurası. Eksi 2, eksi 1, 2, 3.
Yine aynı şekilde burası eksi 2, burası eksi 1. Sonra 2, 3. Şurası 2, şurası da 3. Bunu da neyle gösterelim? Siyahla mı gösterelim? Tamam. Şimdi ben bir de şuraya A kümesini yazayım. Ne o? Eksi 2, eksi 1, 2, 3. Hadi bakalım. A kümesi ile A kümesi. Hatta bir tane daha yazayım da net bir şekilde görün. Eksi 2, eksi 1, 2, 3. Şimdi önce hangisini alacağız? Eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 1, eksi 2, 2, eksi 2, 3, eksi 1, 2 böyle gideceğiz işte. Eksi 2, eksi 2. Bak şurası. Aha tam da burası. Sonra eksi 2, eksi 1. Bak eksi 2, eksi 1. Tık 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 tık. Şöyle. Tam burada. Orada biraz sıkıştı. Sonra eksi 2, 2. Bak şurası. Sonra eksi 2, 3. İşte o da burası. Sonra eksi 1'e geçelim. Eksi 1, eksi 2. Bakın eksi 1, eksi 2 burası. Sonra eksi 1, eksi 1 burası. Sonra eksi 1, 2 burası. Eksi 1, 3 burası. Gördünüz? Sonra 2, eksi 2. Bakın 2, eksi 2 burası. Sonra 2, eksi 1. Bakın şöyle burası. Sonra 2, 2 burası. Sonra 2, 3 burası. Sonra 3 eksi 2. Böyle böyle işte yapıyoruz ya. Sonra 3 eksi 2 eksi 1 burası. Sonra 3 2 burası. Sonra 3 3 burası. İşte burası da nedir? A kartezyen <clears throat> A'dır. Yukarısı neydi? Onu da yazalım. A kartezyen B'ydi. Gördüğünüz gibi basit. Çok zor bir şey değil. Biraz uzun mu geliyor? Tık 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 anca değil mi? Olay bu. İkinci sorumuz. Şimdi A kartezyen B'nin elemanlarını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgenin alanı kaç birim kare? Önce bir A kartezyen B'nin elemanlarını açıkta bırakmayacak şekilde. Yani onu bir belirleyelim ondan sonra. Şimdi yine kümelerimiz aynı. O yüzden yine bir grafik şuraya şöyle bir çizelim bakalım. Şöyle. Burası A değil mi? A kartezyen B dediği için önce A yazdım. Burası da B. Şimdi eksi 2 şurası. Sonra eksi 1 var. Sonra 2 var. Şurada, şu burada da 3 var. Tamam. Öbüründe de ne var? Eksi 1. Tamam. Sonra burası 0'dı. Sonra 1, 2, 3. Şurası 1 olsun. Şurası 2 olsun. Şurası da 3 olsun. Tamam. Yine bir yapalım. Nasıl da hatırlayalım. Bakın artık bunu öğrendik. Aynısını çizeceğiz çünkü gördüğünüz gibi bakın. Tamam mı? İşte eksi 2, eksi 1, eksi 2, 0. Bu şekilde söylemiştik zaten. Tekrar çözmenin bir anlamı yok. Bakın şöyle eksi 2, eksi 1 şöyle demiştik değil mi? Sonra burasıydı. Sonra burasıydı. Sonra burasıydı. Sonra burasıydı. Sonra eksi 1'e geçmiştik. Eksi 1, eksi 1. Burasıydı. Sonra eksi 1, 0 değil mi? Sonra şöyle.
Burası, burası ve burası. Sonra 2'ye geçmiştik. 2 eksi 1. Sonra 2 0. Sonra işte 2 1. 2 2 ve 2 3. Yani şu noktalar şöyle. Ondan sonra öbürüne geçmiştik. Şöyle yapalım hemen. 3 eksi 1, sonra 3 0, sonra 3 1, 3 2 ve 3 3. Şöyle. Tamam. Heh. Şimdi bunlar biraz da şuraları şöyle belirginleştireyim. Evet, şöyle. Evet. Şimdi bu ne? A kartezyen B. Bunun elemanlarını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgen. Çılgın bir renk seçelim. Bak şimdi. Bunun elemanlarını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgen. Şöyle yapmaya çalışayım. Orası niye gitti öyle ya? Dur. Şöyle olacak. Şöyle. Ve şurada 3 vardı. Şöyle. Böyle tarayınca gitti herhalde. Heh, şurası. Şöyle yapalım onu da. Neyle göstereyim bunu? Maviyle göstereyim. Bak şöyle. Bak şu, şu, şu ve şu. Bak. En küçük dikdörtgen gördünüz mü? Biraz da şöyle tarayayım. Net bir şekilde görün. Bakın elemanların hiçbirini açıkta bırakmayacak şekilde en küçük dikdörtgeni oluşturdum. De bunun alanını nasıl bulacağız? Ha. Şimdi şurası kaçtı? Eksi 2 miydi? Eksi 2 değil mi? Bak şurası kaçtı? Eksi 2 idi. Bura kaçtı? 3'tü. O zaman burası kaç oldu? 5 oldu. Değil mi? Eksi 2'den 0'a 2, 0'dan 3'e de 3. Eksi 2 tabi mutlağını alıyoruz ya da uzunluk olarak söylediğimiz için pozitif oluyor. Buraya 2, buraya 3, toplam 5. Bir de şuraya bakalım. Bakın bura kaçtı? 3'tü. Bura kaçtı? Eksi 1. O zaman şurası da kaç oldu? 4 olmuş oldu. Alandan bahsediyor. O zaman cevap ne olmuş olur? 20 olmuş olur 5 çarpı 4'ten. Şimdi B kartezyen A kümesinin grafikini açıkta bırakmayan en küçük çaplı çemberin çapı diyor. Ha, şimdi bir de B kartezyen A'yı çizelim. Nereye? Buraya. Şu 5'i biraz küçülteyim de yer kalsın. Kocaman 5 yapmışız. Dur. Şuraya <clears throat> şöyle gösterelim. Ha, şöyle yapalım. Şuraya 5 diyelim de yer kalsın. Şimdi B kartezyen A için de şöyle bir yine, ancak dikkat, bakın B kartezyen A'yı çizeceğim ya. Ha, o zaman ilk B olduğu için buraya B yazıyorum. Tamam mı? Aman diyeyim, bak dikkat edin. Şimdi B'nin elemanları neler? Eksi 1, 0. Bura eksi 1, bura 0. Sonra kim var? 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. Tamam. A ne? Eksi 2, eksi 1. Bakın şurası eksi 2 olsun. Şurası eksi 1 olsun. Eksi 1. Sonra kim var? A'da 2 ve 3 mü? Tamam. 2 olsun. Şurası da 3 olsun. Şimdi bunu bulalım. Hadi son kez bir antrenman yapalım. B kartezyen A'yı söyleyeceğiz. Dikkat edin.
Eksi 1, eksi 2. Bak eksi 1, eksi 2. Burası. Sonra eksi 1, eksi 1. Bakın burası. Önce B sonra A, tamam mı? Sonra eksi 1, 2. Bak şurası eksi 1, 2. Sonra eksi 1, 3. Tamam mı? Önce B'yi sonra A'yı söylüyorum. Bak dikkat. Sonra 0, eksi 2. Bakın şura. Sonra 0, eksi 1. Sonra 0, 2 ve sonra 0, 3. Sonra 1, eksi 2. Bakın 1 şöyle eksi 2. Sonra 1, eksi 1. Şöyle birazcık orası sıkıştı. Sonra bakın B, A'yı söylüyorum, unutmayın. Bir kere daha söyleyeyim. 1, eksi 2 yaptık. 1, eksi 1 yaptık. Sonra 1, 2 şurası. Sonra 1, 3 burası. Tamam. Sonra 2, eksi 2. Sonra 2, eksi 1 şurası. Sonra 2, 2 burası. Sonra 2, 3 burası. Ve son olarak da 2, eksi 2. Sonra 2, eksi 1 şura. Şöyle. Sonra burası. Sonra da burası. Oh. Bitti ya. Ne uzun iş ya. Ondan sonra şimdi diyor ki bana soruda grafiğini, tamam burayı açıkta bırakmayan en küçük çaplı çemberin çapı kaç birimdir? Bak. Şimdi o zaman bunun çemberi ne yapmam lazım? Benim çizmem lazım. Tamam mı? Bunu çizmem lazım. Şöyle siyah daha mı belirgin olur? Bak şimdi. İnşallah çizelim. Şöyle bir çember. Şu an iyi gidiyorum. Evet. Sakin olalım. Çok iyi şu an. Evet, evet, evet. Ya. Şimdi neyi çizeceğiz? Çapı çizeceğiz. Şöyle bir şey çizelim. Bak. Şöyle bir çap çizelim hadi. Şöyle bir şey yapalım. Aha. Ama tam bu noktadan geçiyor geçmiyor diyemiyorum. Anlaştık mı? Tam buradan geçiyor geçmiyor diyemiyorum. Yani şuradaki uç ile bakın şuradaki ucu birleştirdim. Yani aradaki noktalardan geçiyor da geçmiyor diyemedim. Şimdi çapı bulacağız ya. Bunun için ne lazım bana? Bak şöyle oldu. Hatta isterseniz şöyle buraya çizeyim daha rahat görelim. Benden istediği aslında şu x. Şimdi bu nokta bakın şu nokta. Eksi 1'de. Bu noktada nerede? Bakın şurada. Kaçta? 3'te. Eksi 1'den 3'e 4 birim değil mi? Anlaştık. Ve burası da tabii dik. Sonra bu nokta kaçtaydı? Eksi 1'de, özür dilerim eksi 2'de. Yani şöyle bakarsak, uzunluk olarak bakarsak burası da kaçta? 3'te. Yani burası da kaç olacak? 5 olacak o zaman. Bak şu çapı buluruz. Pisagor'dan değil mi? X kare eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. Yani x kare eşittir 16, 25 daha 41 mi? O zaman x ne oldu? Kök 41 olmuş oldu. Tabi negatifi alamıyoruz. Uzunluktan bahsetti için gördüğünüz gibi grafiklerle ilgili uygulamalarımız da bu şekilde.